Programı başlıyor.
İki haftalık, hatta üç haftalık diyebiliriz bir aranın ardından, üç haftalık bir aranın ardından yine Radyo Şirinlar'da yine Anıl Özmutlu ile altmış dakika sağlık programında sizlerle beraberiz. Tüm Şirinnar dostlarına, tüm Şirinnar dinleyenlerine kucak dolusu sevgiler, kocaman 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 merhabalar diyelim. Bugün farklı bir yerden yapıyoruz programımızı. Aslında daha farklı planlarımız, daha farklı e, konuk ya da konularımızın olmasını planlamıştık. Temel niyetimiz oydu. Hele de bayram sonrasında, hele de bayramdan çıktıktan sonra. E, ama gerçekten şu son bir haftadır yaşadığımız bu acı, üzüntü, sıkıntı o had safhada açıkçası. Ondan dolayı e, bu hafta hem sizlere iki haftalık o ara dönemin diyelim, geçiş döneminin ardından, boşluk döneminin ardından hem merhaba diyelim, hem birazcık kendi problemlerimizden, daha doğrusu sağlık sistemindeki problemlerden bahsedelim. Ee, birazcık da dertleşelim istedik. Aslında dertleşme işini genelde Perşembe günleri Anıl Özmutlu ile Fikri Firari'de yapıyoruz ama e, bu hafta farklı bir derdimiz diyelim, üzüntümüz var. Onu sizlerle paylaşıp e, üzerinde konuşmak istedim açıkçası. Onun için e, farklı bir yerden, farklı bir mekandan, e, gerçekten önemli bir yerden bugün e, canlı yayını yapıyoruz sizinle.
Biliyorsunuz programımız Gaziantep Özel M M T Amerikan Hastanesi sponsorluğuyla hazırlanan bir program ve ben Gaziantep yine Özel Mehmet Amerikan Hastanesi'nin hem genel cerrahi uzmanı hem de başhekimi olarak çalışıyorum. Hem de bu programdan hem de Şirinler'den siz değerli sadece Gaziantep'lere demeyeyim, tüm Radyo Şirinnar dostlarına e, ulaşma şansımız oluyor. Bu gerçekten çok büyük bir keyif, çok büyük bir mutluluk. Geçen hafta biz Özel Mehmet Amerikan Hastaneleri olarak büyük bir kayıp yaşadık. Çok büyük bir kayıp yaşadık. Aslında sadece biz yaşamadık bu kaybı. Görünürde sadece biz yaşadık gibi gözüküyor ama sadece biz yaşamadık. Tüm Antep ciddi anlamda bir kayıp yaşadı. Yıllardan beri Gaziantep'e, Gaziantep'imize çok güzel, çok ciddi hizmetleri olan, yıllardır çok ciddi bir hasta potansiyeline, çok belirgin sayıda hastaya, hastanın hayatına dokunan, insan olarak tanıyanlar biliyor, hala zaten şokundalar. İnsan olarak tanıyabileceğiniz en tatlı, tanıyabileceğiniz en naif insanlardan birisini. Hastanemizin dahiliye uzmanlarından, Antep'in en bilindik dahiliye uzmanlarından ve yıllarını bu işe başarıyla, bağlantı, gururla, başarıyla vermiş bir kişi. Dahiliye uzmanı Doktor Burhanettin Seçkin'i geçen hafta kaybettik. Bir hafta önce, geçen hafta bugün toprağa verdik kendisini. Aramızdan ayrılalı bir hafta oldu. Bir hafta nasıl çabuk geçiyor, nasıl hızlı geçiyor. Ee, bazen zamanın bu kadar hızlı geçtiğine ya da bu kadar hızlı geçebileceğine insan inanası gelmiyor ama e, şaka maka bir hafta geçmiş durumda. Şu anda kendisinin o bizlere her zaman güler yüzle bakan, o gülerek bakan fotoğrafının önündeyiz. Biz hala onu hatırlamaya, anmaya devam ediyoruz ve edeceğiz de, ondan vazgeçme gibi bir şansımız hiçbir zaman için yok. Çünkü onun bizlerde bıraktığı o boşluk, onun bizlerde bıraktığı o e, derin yara değil, kolay kolay kapanacak gibi değil. Çünkü gerçekten çok büyük bir boşluğu dolduruyordu. Gerçekten pek çok insan, e, sayılamayacak kadar çok insan hayatına dokunmuştu. Sadece hekimlik olarak değil, sadece hekim olarak değil, sadece dahiliye uzmanı olarak değil, bir abi olarak, bir arkadaş olarak, bir kardeş olarak, bir evlat olarak, bir eş olarak gerçekten e, eşine benzerine nadir rastlanan insanlardan biriydi.
Hatta şöyle bir durum var. İşte şimdi odasında oturuyorum. Telefonu şu anda karşımda duruyor. Ve o telefondan aradığı zaman kardeşim nasılsın diye arardı. Kardeşim nasılsın diye hal hatır sorardı. Gerçekten kardeşim derken o kardeşliği, o e, kardeşliği, arkadaşlığı hissettiren birisiydi. Bunu sadece bizlere karşı ya da hekim arkadaşlarına karşı değil, hastalarına karşı da çok güzel yapan birisiydi ve gerçekten hastaların e, çok ciddi anlamda fayda gördüğü bir hekimdi. Antep için çok büyük bir kayıp mı? Evet, Antep için çok büyük bir kayıp. Hatta şöyle bir durum var. Az önce burada yayına hazırlanırken bir tane teyzeyi gördüm. Geldi resmen önünde durmuş, ona bakıyordu. Hayırdır teyze dedim. Ya dedi şimdi biz ne yapacağız? Bak dedi hocam ben yıllardan beridir Burhanettin Bey gelir onda tedavi olurum. Benim derdimin dermanı oydu dedi. Bundan sonrasında ben bu derdimin dermanını nerede bulacağım dedi. Tabii diyoruz ya, sözün bittiği yer aslında bu. Buna yapabileceğiniz çok bir yorum, söyleyebileceğiniz çok fazla bir şey yok. Ama bir hasta gözüyle baktığınızda hastaya, daha doğrusu hastamıza, teyze dedim sen gel, biz sana her konuda yardımcı oluruz. Yani Burhanettin Bey'in mirası, sağlık camiasındaki mirasını, o devrettiği bayrağı biz burada Özel Mehmet Amerikan Hastanesi'nin doktorları olarak taşımaya hazırız, taşıyacağız da. Hatta daha da yükseklere çıkarma hedefimiz var. Onları da e, başaracağız inşallah. İnsan ne söyleyeceğini şaşırıyor, İnsan ne anlatacağını şaşırıyor. Demin de dedim ya, sözün bittiği yer aslında. Bundan sonrasında söylenen her şey, konuşulan her şey, anlatılan her şey bomboş geliyor. Çok büyük bir kayıp. Belki de yeri doldurulamayacak bir kayıp. Yattığı yer ışıklar içinde olur inşallah. Oradan eminim şu anda benim arkamda bana baktığı gibi gülerek bakıyordur hepimize, gülümseyerek bakıyordur. Çünkü her zaman her şeye gülerek, gülümseyerek bakıyordu kendisi. Buradaki neşemizdi, buradaki eğlencemizdi, keyfimizdi açıkçası. Çok disiplinli, çok kararlı bir çalışma sistemi vardı. Ve sabah en erken gelen hekim arkadaşlarımızdan, abilerimizden birisiydi. Ve non-stop gayet güzel çalışabilen bir insandı. İnsanın gözü ağrıyor mu? Evet. Buradan geçerken bu resmi kapısının önünde şu anda andığımızdan dolayı bulunduruyoruz. O resmi görmek her gördüğümüzde kalbimize dokunuyor mu? Bizi yaralıyor mu? Evet, yapıyor.
Buna ne denir, ne söylenir, nasıl şeyler anlatılır çok fazla bilmiyorum ama dediğim gibi Allah rahmet eylesin diyelim. Yattığı yerler nurlar içerisinde olsun inşallah. O iyi ettiği, tedavi ettiği, hayatına dokunduğu, daha kaliteli bir yaşam standardı sunduğu hastaların duaları eminim Burhanettin abi çok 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 güzel yerlerde tutacaktır. Orada çok güzel makamlara getirecektir diye düşünüyorum. Öyle de ümit ediyorum inşallah. Evet, bugün bu buruklukla, bu acıyla, bu hüzünle, bir yandan da hayatın devam ettiğini düşünerek, bir yandan da hayatın devam ettiği gerçeğini aklımızdan çıkarmayarak huzurlarınıza geldim bugün. Birazcık sağlıkla ilgili, birazcık sağlıktaki sıkıntılarla ilgili, birazcık sağlıktaki problemlerle ilgili konuşalım istedim. Çünkü gerçekten sağlık sisteminde ciddi sıkıntılar var mı? Evet, ciddi sıkıntılar var. Ve bu genelde hep hasta gözüyle, yani vatandaş gözüyle bakıldığında ya şurası sıkıntı, doktorlar şöyle, hemşireler böyle, sağlık sistemi şöyle diye şikayetlenilen bir durum genel olarak. Ama sadece hastalar ya da sadece vatandaşlar bu durumdan şikayetçi değil. Yaklaşık bir ay kadar önce bir önceki Gaziantep Tabip Odası Başkanı Ayşegül Tarla hanımefendiyi konuk etmiştik. Tıp Bayramı'nda. Hatta bir buçuk ay olmuş. Zaman da nasıl geçiyor insan gerçekten onu anlamıyor. O zaman da sağlık sistemindeki problemleri, hekimlerin problemlerini falan konuşmuştuk. Şu anda da birazcık sağlık sisteminin bizlere, yani hekim camiasına ya da sağlıkçı camiasına yansımalarını birazcık konuşmak istedim sizinle. Çünkü vatandaşlarımız genelde tek yönlü, daha doğrusu kendi açısından bakarak yorum yapıyor ama olay sadece işte tek taraflı bakıldığında olmuyor. Ben her zaman masanın bir tarafı diğer tarafı şeklinde değerlendiririm. Şu anda tüm dinleyenlerimiz, tüm Şirinler dostları masanın ön tarafındalar. Çünkü onlar sağlık hizmetini, düzgün bir sağlık hizmeti almak için çabalıyorlar. Ha, haklarımı zaten en temel haklardan biri. Evet, en temel iki hak. Birisi sağlık, birisi eğitim hakkı. En temel iki hak. Bunlara, bu iki hakka, bugün bir sağlıktan bahsedeceğiz. Onun için sağlık hakkından devam edelim. Sağlık hakkına, daha doğrusu sağlık hizmetlerine Ulaşım, ulaşılabilecek en kolay şey olmak zorunda aslında. Ha, burada şöyle bir parantez açayım. Genelde yurt dışıyla kıyaslanıyoruz. Kıyaslıyoruz daha doğrusu. Yurt dışında şöyle, yurt dışında böyle falan diye. Burada yalnız yurt dışını kastederken daha çok böyle Avrupa ve Amerika standartlarından bahsetmek istiyorum. Yurt dışı dediğimde ne olursunuz daha doğuyu almayın. Çünkü oralarda çok fazla bir standart yok ne yazık ki. Ama genelde yurt dışı kriter alındığından dolayı emin olun, sağlık hizmetinin en hızlı ulaşılabildiği ve en hızlı yürütülebildiği yerlerden birindeyiz, Türkiye'deyiz. Peki buna rağmen ciddi sıkıntılarımız var mı? Maalesef ki var. Neden maalesef ki var? Çünkü ne yazık ki diyeceğim. Biraz eleştirel olabilir ama ne yazık ki diyeceğim. Sistemsel olarak sıkıntılarımız var. Bakın M H R S dediğimiz merkezi randevu sisteminde bir hastanın muayenesi için ayrılan süre ne acıdır ki, ne yazıktır ki beş dakika. Yani devlet hastanesinde herhangi bir doktora muayene olmak için randevu aldığınızda randevu saatleri beşer dakikalık aralarla veriliyor. Yani o beş dakika içerisinde gireceksiniz, derdinizi anlatacaksınız. Doktor sizden detaylı bilgi alacak, ardından detaylı muayenenizi yapacak, tetkiklerini isteyecek ve ondan sonrasında sizi tetkiklere gönderecek. Ve bunun için dediğim gibi ayrılan süre beş dakika. Bazen hastalar, daha doğrusu çoğunlukla hastalar devlet hastanesinde, hastanelerinden özellere gelen hastalar için söylüyorum. Çoğunlukla ya hocam yani gittim de hiçbir şey anlamadım ki ben beş dakika içerisinde ne yapacağım diye iletişim problemleriyle geliyorlar. Aslına bakacak olursanız hekimlikte de en önemli aşama iletişim. Eğer iletişimi düzgün sağlayabilirseniz hastanızla, eğer onun derdini düzgün dinleyebilirseniz ve siz anlatmak istediklerinizi hastanıza düzgün bir şekilde anlatabilirseniz o zaman tedirgin olmayın. Çünkü hastanız sizinle o bağı, o iletişimi kurduktan sonrasında sonuç olumlu, olumsuz nedir ne değildir bunu kesinlikle tartışmıyorum. Ama sizinle çok güzel bir bağ ve çok güzel bir iletişim kurup ona göre yoluna devam ediyor. Ve böyle hastalar emin olun çok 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 daha güzel sonuçlar alıyor. Ve bu hekimlerin de hem daha rahat çalışmasına, hem daha huzurlu çalışmasına, hem de daha iyi yol almasına neden oluyor diyebilirim. Onun için şu beş dakika sıkıntısı önemli mi? Evet, önemli. Yanı sıra Belki sizler fark etmiyorsunuz. Belki sizler vatandaş olarak kardeşim bu bizim hakkımız diyorsunuz. Belki doktorlar ya da sağlıkçılar bunu hak ediyor diyorsunuz. Ama sağlık camiasındaki çalışanların hepsine verilen değerde, duyulan saygıda ciddi bir azalma çok net bir şekilde görülüyor. Çok ve net bir şekilde hissediliyor. Burada aslında ben şunu anlamıyorum. Güvenmediğin ya da değer vermediğin ya da saygı duymadığın bir insanın tedavisini nasıl uygulayacaksın? Yani gidiyorsun, doktorla ameliyat öncesinde tartışıyorsun. Yeri geliyor kavga ediyorsun. Yeri geliyor dövüyorsun. Ne acıdır ki bu, e, gerçekten konuşurken içim acıyor. Ondan sonrasında da aynı doktordan seni ya da hastasını tedavi etmeni istiyorsun. Gerçekten çok yaman bir çelişki mi? Evet. Gerçekten tam bir paradoks mu? Evet. Unutulmaması gerekir ki hekimlerin hiçbirisi hastası en küçük bir zarar görsün istemez. Hep şöyle bir yanlış algı var. Hep şöyle bir yanlış anlama var. Ya kardeşim işte yani kendi anası babası olsa emin olun hastaneye yatan ya da muayeneye gelen tüm hasta bizim annemiz, babamız, bacımız, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz. Çünkü düşün, onun hayatına dokunacaksın. Birisinin hayatına dokunmak çok güzel bir şey. Ama olumlu dokunuşlar yapmak çok güzel bir şey. Eğer o olumlu dokunuşlar yapamıyorsanız birisinin hayatına dokunmanın hiçbir anlamı, hiçbir esprisi yok. Ve gerçekten sağlığı için çabaladığınızda, hastanın sağlığı için, hastanın iyiliği için çabaladığınızda, düzgün bir şekilde bunu yaptığınızda çok güzel sonuçlar, çok olumlu sonuçlar alıyorsunuz geri olarak. Ha burada olay sadece hekimde, olay sadece hekimin yazdığı ilaçta falan bitiyor? Yok. Burada karşılıklı güven, yanı sıra karşılıklı e, itaat devreye giriyor. Çünkü bakın ben hep hastalarıma da bunu anlatırım. Biz hekimler can veren ya da can alan varlıklar değiliz. Bizler sadece yaşam kalitenizi bir tık da olsa yükseltebilir miyiz diye çabalayan insanlarız.
Yaşam kalitenizi bir tık daha iyi hale getirmek için çabalıyoruz. Evet. Yoksa o hastalık, o hastalıklar, zamanında yapılmayan ameliyatlar, zamanında verilmeyen ilaçlar, zamanında kullanılmayan tedaviler, bunların hepsi eninde sonunda dönüp dolanıp sizi buluyor. Bunun içindir ki işte düzgün, kaliteli bir sağlık hizmeti almak istiyorsanız öncelikle hizmet almaya gittiğiniz kişi olur, yer olur, kurum olur. Neresi? Önce oraya saygı duymayı, önce onların o bilgi birikimine saygı duymayı öğrenmemiz gerekir. Aslında belki de en çok öğrenmemiz gereken şey karşımızdakine, yaptığı işe, verdiği emeğe, bilgisine saygı duymayı öğren. Ha, eğer o saygıyı duymuyorsanız emin olun o saygıyı siz de görmeyeceksiniz. Birinden ya da bir yerden saygı görmek istiyorsanız öncelikle saygıyı göstereceksiniz. Ondan sonrasında o karşılıklı iletişimi kullanıp o iletişimle yolunuza devam edeceksiniz. Hastanıza olan faydanıza devam edeceksiniz. Eğer bu karşılıklı iletişimi, eğer bu karşılıklı saygıyı oturtamaz isek, ki uzun zamandır oturabilmiş değil ve gitgide de ne yazık ki daha çok bozuluyor. Buradaki temel sıkıntıyı hep doktorlara ya da hep sağlık camiasına buluyorlar ama kimse kusura bakmasın, öyle bir şey yok. Ya düşünsenize, ya bu adamı dövsen yeridir diyen, boşuna bu adamlar dövmüyorlar kardeşim diyen bir topluluğa karşı kendinizi nasıl savunabilirsiniz? Şiddetin hiçbir türünün meşrulaştırılma gibi bir seçeneği yok. Bir türün. Şiddet şiddettir. Çünkü sözel olur, fiziksel olur ya da başka nedenlerle. O şiddeti uyguladığınız hekim ya da sağlık çalışanın o günkü ya da ondan sonraki belli bir günkü ya da belli bir süreki bütün motivasyonunu, bütün enerjisini, bütün şevkini, her şeyini kırıp atmış oluyorsun. Peki buna kimin hakkı var? Kimse kusura bakmasın ama hiç kimsenin hakkı yok. Hiç kimsenin hem de hakkı yok.
Onun için böyle şeylere sessiz olun, mahal vermeyin. O iletişimi düzgün kurun, derdinizi düzgün anlatın, hekiminizin ya da hemşirenizin anlattıklarını düzgün dinleyin. Anlamadığınız yeri bir daha sorun. Çok zor bir şey değil aslında söylediğimiz. Çok imkansız da bir şey değil. Yapılamayacak da bir şey değil. Ama sürekli medya tarafından işte köpürtüle köpürtüle anlatılan ya da işte o güdülenen vatandaşların işte gidip de hastanede sen istediğin olmazsa bak şunu yaparsın, bu ne dersin gibi bir gazla bu mantıkla hastaneye gelindiği zaman sonu kötü bitiyor işte. Sonunun kötü bitmemesi için sadece bizlere değil, sadece hekimlere değil, sadece sağlık çalışanlarına değil, temelde vatandaşlara asıl görev düşüyor. Mesela geldikleri zaman hastaların sıra bekleyeceğini biliyor olması önemli. Hiç kimsenin kimseyi keyfiyen bekletmeyeceğini biliyor olması önemli. Evet, hiç kimse kimseyi keyfiyet için bekletmiyor. Kimse kimsenin keyfiyet nedeniyle işini aksatmıyor. Ama demin de dedim ya, yurt dışına göre çok daha fazla ve çok daha hızlı sağlık hizmeti almaya geliniyor. Evet. E, herkes öncelik bende derse ne olacak? E, orada patlıyor. Onun için herkesin önce ben deme gibi bir lüksü, deme gibi bir seçeneği yok. Onun içindeki demin de dediğim gibi saygı duyulacak. Yapılan işe, kişiye saygı duyulacak. Çünkü siz bizlere, daha doğrusu sağlık çalışanlarına saygı duymazsanız e bizden de bunu bekleme gibi bir seçeneğiniz ya da yetkiniz yok maalesef. Evet, en büyük sorunlarımız aslında dedim ya, bu iletişimden kaynaklanıyor. En büyük sıkıntılar bu iletişimden kaynaklanıyor. En büyük problemler bu iletişimden kaynaklanıyor. Kurulacak bir cümle, anlatılacak bir şey, işte ne bileyim bahsedilecek en küçük bir şey pek çok yanacak işte o yangını söndürür, en başından söndürür. Ama sevgili dinleyenler, sevgili Şirinnar dinleyenler ki Şirinnar dinleyenleri her zaman ayrı bir yere koyarım. Çünkü onlar gerçekten dostluk, sevgi, barış, kardeşlik gibi kavramlara çok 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 dikkat eden insanlar.
Onun için eğer Radyo Şirinler'i dinliyorsanız o insancıl tarafınızı kaybetmeyeceksiniz. O iletişim tarafınızı kaybetmeyeceksiniz. Ve karşınızdaki hekimle, karşınızdaki insanlarla o iletişimi çok güzel kuracaksınız. Şimdi özür, özür, özür. Şu anda benim e, bağlantıda mı bir sıkıntı oldu? Bir dakika. Dostlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hafta aslında altı buçuğa kadar yayınımızı yapacaktık. Ama gerçekten e, nasıl söyleyeyim size, böyle insanın içinden bazen bir şey yapmak gelmiyor ya. Konuşmak gelmiyor ya. Hatta hani oturup uzun uzun düşünmek, uzun uzun e, bakmak, bakışmak geliyor ya. Şu anda da aslında o moddayız. Bu kayıpla, Burhanettin abinin kaybıyla bir yandan da sağlıkta var olan sıkıntıların böyle gün yüzüne çıkması ve bunların giderek artmasıyla birazcık yaralarımız deşildi. Birazcık aslında sizlerle dertleşmek istedik bugün. Bugün onun için sizlerle bir yarım saatlik e, yayını yapalım. O bir yarım saatlik sesimizi duyuralım sizlerle. E, hasretimizi giderelim istedim bir yandan. Şunu bir kez daha gördük ki, şunu bir kez daha gördük ki, hayat çok kısa. Şunu bir kere daha gördük ki, bir dakika sonramızın garantisi yok. Onun için ne kendiniz üzün, üzülün, ne karşınızdakini üzün, ne de değmeyecek şeyler için canınızı sıkın. Hiçbir şey için ne olur. Çünkü bir gün sonranızın, bir dakika sonranızın garantisi yokken kendinizi de karşınızdakini de, özellikle burada ben sağlıkçı olduğum için sağlıkçılar için ayrı bir pencere açıyorum. Sağlıkçıları da, size hizmet etmeye çalışan insanları ne olursunuz üzmeyin. Size hizmet etmeye çalışan insanların ne olursunuz bırakın sizlere hizmet etmeye devam etsin. Saatlerimiz şu anda tam on sekiz. Birazdan reklam arasına gireceğiz. Reklam arasından öncesinde şunu söyleyeyim. Ondan sonrasında bu haftaki yayınımızı e, sonlandıralım. Öncelikle Burhanettin abimiz için, Antep'in Burhanettin abisi için, Antep'in Burhanettin Seçkini için hepinizden dualar istiyoruz.
Ve onun nezdinde ondan sonrasındaki sağlık camiası çalışanlarının hepsi içinde birazcık saygı, birazcık ilgi, birazcık sabır, birazcık iletişim istiyoruz. Bunu aslında en rahat isteyebileceğimiz platformda. Çünkü hep diyorum ya, Radyo Şirinler'in dinleyenleri, Radyo Şirinnar dostları, Radyo Şirinnar bağımlıları e, aslında o yüreği temiz, yüreği e, iyi, o iletişimi, o sevgiyi çok rahat kurabilen insanlar. Onun için buradan bunu istemek bir tık daha böyle beni rahatlatıyor açıkçası. Onun için ne olur bizler de dikkat edeceğiz ama sizler de sağlık sisteminde çalışan insanların ne kadar yoğun, ne kadar yorgun, ne kadar e, özverili çalıştığını bir kez daha göz önünde bulundurup ona göre iletişiminizi, ona göre e, beklentilerinizi ayarlayın rica ediyoruz. Evet, birazdan reklam arasına gireceğiz. Reklam arasından öncesinde Burhanettin abinin odasından, Burhanettin Seçkin'in odasından ve Burhanettin Seçkin'in o gülen yüzüyle, o gülen yüzünden sizlere hoşça kal diyelim. Gaziantep Özel Mehmet Amerikan Hastanesi sponsorluğunda hazırladığımız ve sunmaya çalıştığım Anıl Özmutlu ile altmış dakika sağlık programının bu hafta otuz dakikasını yapmış olduk. Önümüzdeki hafta çok güzel bir konukla ve çok merak edilen çok güzel bir konukla kulaklarınızda olacağız. Zaten sosyal medyalarımızdan paylaşacağız. Artık sosyal medyalarımızdan sorularınızı önceden alıp ona göre derleyip ona göre de o altmış dakikalık süre zarfında sizlerle hem sohbet edeceğiz hem de dertleşeceğiz diyelim. Hem de dertlerinize derman olacağız inşallah. Bu haftalık bizlerden bu kadar. Anıl Özmutlu'dan bu kadar. Özel Mehmet Amerikan Hastanesi'nden bu kadar. Radyo Şirinnar dostları, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kocaman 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 iyi günler, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Dakika Sağlık Programı sona erdi.
Radyo Şirinnar, Radyo Şirinnar yüz bir nokta sıfır.
Reklam.
Ali Bey merhaba, mantolama işini çözebildiniz mi?
Hala bina sakinlerinden parasını toplayamadık Mehmet Bey.
Ali Bey dert etmeyin, bizim siteyi de yapan yalıtım firması Koruset Mantolamayı arayalım. İş bitiminde ister peşin, isterseniz taksitle alıyor.
Bu harika bir haber. Hemen arayalım Mehmet Bey.
Isı yalıtımı uzmanlık ve deneyim ister. Doğru yalıtımın adresi Koruset Mantolama.